YouTuber Mert, Instagram'da fanlarının onun için hazırladığı gönderileri arıyordu. Fakat kendisiyle ilgili hiçbir gönderi bulamamıştı. Birden bilgisayarında bir şey dikkatini çekti. Tam o anda aklına çok iyi bir fikir geldi. Vahşi ormanda kamp yapmaktı bu fikir. Bu mükemmel bir fikirdi. Hemen koşarak eşyalarını düzenli bir şekilde katladı. Ormanın derinliklerine doğru yola çıkan Mert, ormanda bir kamp alanı arıyordu. Kamp alanı ararken doğanın tadını çıkaran Mert çok mutluydu. Sonunda şehrin kalabalık ve sıkıcı yaşantısından kurtulup kendisini doğanın o yemyeşil ortamına bırakmıştı ki bir şey dikkatini çekti. Yavaşça ona doğru yaklaştı ve biri olduğunu anladı. Telefonuyla adama zoom yapıp adamın ne yaptığını görmeye çalıştı. Ve gördükleri karşısında birden panik halinde
Hemen bir şeyler yapmam lazım. Allah ne yapıyor ya? Başında çok tuhaf tuhaf gidiyor. Ne yapıyor bu adam böyle? Bir şeyler aldı elinden. Ateşe doğru ne yapıyor? Atıyor. Aman Allah'ım, benim bir şeyler yapmam lazım. Hemen bir şeyler yapmam lazım. O zaman hemen yola koyulayım. Hemen. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Ormanı mı yakıyorsun? Kaç! Hop dur! Kaçma! Kaçma! Kaçma dur! Dur! Allah! Ah, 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 dur ayağım! Ayağım gitti. Ah! Ah! Ah, dur çok acıyor. Ah! Ah! Vallahi çok acıyor. Dur, dur. Ya, dur, bir şey yapma. Dur, dur, dur yapma. Ne oldu? Yapma. Yapma, yapma, yapma. Vallahi bir şey yapmıyorum ben sana. Ormanı yakacaksın diye yaptım. Ne oldu? Ne oldu? Yapma. Ben hiç zararsızım. Sana zarar vermeyecektim. Sadece ormanı yakıyorsun diye ben şey yaptım. Ha, teşekkür ederim. Ah, çok teşekkür ederim. Ama neden ormanı yakıyorsun ki ya? Orman burası herkesin evi.
Natata.
Natata mı?
Natata.
Natata mı?
Natata.
Türkçe konuşabiliyor musun? Türkçe, Türkçe.
Gel.
Türkçe. Heh, Natata hadi koş. Nereye gidiyoruz? Biz nereye gidiyoruz?
Natata.
Natata mı? Tamam Türkçe konuşamıyorsun da nereye gidiyoruz biz?
Natata.
Natata ne ya? Nereye gittiğimizi söyle bari.
Gel.
Heh, gel. En azından bir kelime biliyorsun, güzel. Bak o ateş. Bu ateş, sen ormanı yakıyordun. İşte bu ateşle yakıyordun. Neden ateşini söndürmeden gidiyorsun? Oturayım mı? Tamam oturuyorum. Oturdum. Dur sakin ol, oturdum.
Aha.
Kusura bakma vallahi özür dilerim, ben şey yanlış anladım seni. Ormanı yakacaksın sandım. Ne oldu?
Natata.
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 Ha Natata ne Natata anlamıyorum.
Natata.
Burası ev.
Ev.
Neresi ev?
Natata.
Burası senin yaşadığın ev mi? Burası senin yaşadığın ev olamaz ki. Ormanda mı yaşıyorsun sen? Ya burası tamamen senin evin.
Ev.
Ben de şehirde yaşıyorum.
Ha.
Şehir, evet şehir.
Şehir.
Evet şehir çok güzel bir yerdir hatta.
Şehir.
Evet dur, niye ne yapıyorsun? Aa niye kaçıyorsun? Dur dur. Beni bekle dur. Dur beni de bekle. Nereye gidiyorsun? Dur dur. Heh, dur. Oh be. Ne oldu orada, ne var?
Evet orada bir şey var görüyorum. Ev mi? Traktör mü? Traktör, evet traktör o. Ne?
Canavar.
Canavar mı? Yok be canım o şey traktör.
Canavar.
Canavar değil o altın. Yok o bir traktör. Hayır hayır o bir traktör bak.
Canavar.
Hayır bak o. Görmüyor musun? Çok basit bir traktör o araba ya o araba. Ne? Nereye gitti? Az önce buradaydı. Hayda ya nereye gittin ya? Nerede bu adam ya? Neredesin? Ya nerede? Nereye gitti? Az önce buradaydı. Hey! Neredesin? Ya ben buraya alt tarafı bir günlüğüne kamp yapmaya gelmiştim. Yalnız ağaç da çok güzel değil mi ya? Oh yoruldum. Ben buraya sadece bir günlüğüne kamp yapmaya gelmiştim. Nasıl bunlar oldu ya? Her şey çok değişti. Ah, aramaya devam etmeliyim ya. Neredesin? Burada mısın? Hey neredesin? Sesim. Aa sesin geliyor. Nereden geliyor? Ha? Oradasın. Oradasın. Ne yapıyorsun? Oh ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor? Çok garip bir şeyler yapıyor. Yalnız ben bu adamı iyice merak etmeye başladım. Oh çok garip şeyler yapıyor. Bu bir ayin mi? Ritüel falan yapıyor galiba. Yanına gitmem gerekiyor mu? Ya ben çok da merak ettim. Yanına gitme. Yanına gideyim ya. Karar verdim, yanına gidiyorum. Çok merak ettim. Çok ilginç bir adam. Ne ayin yapıyor ki bu? Çok değişik bir ayin yapıyor. Hum gaga mı? Hum gaga mı? Merhaba. Merhaba, dur dur dur. Benim. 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 Benim.
Huga.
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 Nata nata.
Na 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 na.
Evet evet. Allah.
Ah.
Oh ben seni çok merak ettim. Hemen yanına. Ne oldu? Ha. Korkma ya. Ha. Ne oldu? Bana mı vereceksin onu? Ne yapıyorsun? Ha beni şey yapıyorsun. Bana da katılıyorsun. Anladım.
Dön.
Döneyim. Ha. Ha. Ha.
Vay yamba hamba.
Allah. Vallahi ben de ne yaptım? Aa, bana mı veriyorsun? Teşekkür ederim.
Katıl.
Katıl. Ayinine katılayım.
Ay hamba humbarra Hayyamba hundaga hambara daragada hayyamba humbaga randa randa ragada hayya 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 hayya.
Vallahi katılırım. Çok ilginç. Nasıl yapılıyor? Hayyım bana. Anbara. Konya. Bambara. Hayya. Humbara. Hayya. Ha. Ha. Hayya. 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 Ama ben anlamadım. Ben Türkçe söyleyeyim bari, olur mu?
Eh?
Türkçe bir şarkı söyleyeyim. İşte kuzu kuzu geldi.
Ay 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 ay.
Tamam tamam özür dilerim.
Ya.
Anlamadım. Dur.
Otur.
Allah Allah Allah. Oturdum. Ya neden böyle bir şey yapıyorsun biz, ben anlamadım. Sen ne yapıyorsun?
Misafir.
Misafir. Evet ben misafirim, teşekkür ederim.
<laughs> Ayinime katıldın.
Ayinine katıldım da sen Türkçe konuşuyorsun.
Evet.
Konuşabiliyorsun. Niye ben de başından beri Türkçe konuşmuyorsun o zaman?
Seni ilk defa görüyorum. Uzun zaman sonra ilk defa bir insanla karşılaşıyorum burada.
Uzun zaman sonra benle mi karşılaştın?
Evet.
Burası senin evin mi?
Burası ev.
Peki sen ne yapıyordun az önce?
Yuvam. Gel anlatayım.
Tamam gel hadi gidelim.
Bir zamanlar Ben de şehirde yaşardım.
Sen de mi şehirde yaşıyordun?
Tıpkı sizin gibi.
Bizim gibi yaşıyordun.
Hı hı, evet. O zamanlar çok fazla apartman yoktu.
Hı hı.
Çok ağaç vardı.
Çok ağaç vardı, evet biliyorum, eskiden öyleymiş.
Hı hı.
Ne oldu?
Şinanaya!
Ne oldu? Ne yapıyorsun?
Kuşlar!
Kuşlar mı?
Kuşlar!
Kuşlar.
Güneş batmadan evde olun.
Ha, kuşlara şey diyorsun sen.
Hı hı.
Ha tamam. Anladım.
Bunların hepsi benim dostum.
Bu arada ailen, anladım.
Ailem. Hı hı.
Dur gel bu arada bir fotoğraf çekelim bu anda önce. Ne oldu? Ne oldu? Ne yapıyorsun?
Hayır.
Neden? Fotoğraf çekecektim.
Gözünle bak.
Gözümle bakayım, neden?
Elektronik gözünle değil.
Ha anladım.
Gerçek gözünle.
Gerçek gözle gör.
Evet.
Sen teknolojiyi sevmiyorsun anladığım kadarıyla.
Hayır, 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 hayır.
Tamam anladım.
Daha sonra şehrin içine makinalar girdi.
Makineler girdi.
Koca koca makinalar.
Ha?
Ağaçları kestiler ve yeni ev yaptılar. Sanki bunlar yetmiyormuş gibi.
Ama yaşamamız için yaptılar onu.
Ağaç varken de yaşanır.
Evet doğru, ağaç varken yaşanır. Kesinlikle haklısın.
Her şey beton değil, değil mi ama?
Doğru, çok doğru diyorsun.
Ve sonra betonla beraber hoşgörüsüzlük başladı.
Hoşgörüsüzlük mü?
İnsanlar birbirlerine çok kaba davrandılar. Çok kaba hem de. Sürekli kavga ediyorlardı, sürekli tartışıyorlardı. Yeter!
Ne oldu?
Kızdım.
Kızdın ve sen de böyle buraya geldin ve burada sürekli yaşamaya başladın. Anladım ben, çözdüm olayı.
Evet, evet.
Bu koku ne bu arada?
Aynen öyle oldu. Koku mu? Koku. Yangın.
Yangın!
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 Evim!
Söndürmeyiz.
Yangın! Evim yanıyor!
Hayır dur dur dur.
Evim yanıyor!
Ateş alma bak. Dur dur.
Orman!
Hayır dur dur. Dur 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 dur.
Orman! <laughs> Nakata!
Hayır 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 hayır. Hayır hayır dur.